Herkese gezimizin 8. günden günaydın. Biz bu sabah böyle bir manzaraya uyandık. O kadar güzel ki. Şurası bizim kaldığımız ev. Şu oda bizim. Böyle içeride sineklik olduğu için dışarısı çok net görünmüyor. Ama yani videodan çok iyi görünmüyor. Ama şöyle bir yer. Gerçekten inanılmaz. Bu kısımda bahçenin ön tarafı. Aslında dün akşam gördüğümüz yer. Buralarda da konaklama imkanı var. Şu odalarda. Gerçekten inanılmaz huzurlu. Gerçekten çok güzel. Burada dinlenme tesislerinde satılan bir şey var. Ve içi yer fıstıklı. Ve gerçekten çok lezzetli. Biz şu an Mungyeong'da bir film setine geldik. Bu film setinde tarihi diziler ve filmler çekiliyor. Hatta burada BTS'den Suga'nın bir klibi de çekildi. Şimdi içeriği gezerken sizlerle paylaşacağım. Bu da ekibimiz. Bu da Deni. Deni, say hi. Burada çekilen yapımlar.
Evet arkadaşlar, çekilen diziler bunlar. Burada şunları da göstereyim ya.
Şurada da var.
İnsanlar da görmek istiyor. Onlar da BTS'ciler var mı bilmiyorum. Hangisi? Ha, bu yeni en güncel. Aynen. En güncel bir şey var.
텔레비전에서 나오거든?
O bu tarafta da var. Klibini hatırlayan var mı Suga'nın?
Hatırlıyoruz hocam.
Suga. Arkası işte buradaydı. Şuradan geliyor. Şuralardan bir yerden çıkıyordu böyle. O çok karmaşa olan bir alan var ya.
Çarşı alanı.
Evet, çarşı alanı sanırım şurası. Buradan çıkıyor, sonra arkasında burası geliyor. Burada çekimine devam ediyor.
<laughs>
Kaca.
Bazı alanlarda set ekipleri ekipmanlarını bırakmış. Galiba bugün veya yani bugünlerde de yeni bir çekim olacak.
Şu gördüğümüz yol.
Evet.
Eğer ki çiçek bu kiraz döneminde gelirseniz şöyle.
Aa, çok güzel. Hacima. Oo. Biz gezimizin ilk haftasını bitirdik ve Seul'e döndük. Bu hafta ise Seul'ü gezeceğiz detaylı olarak. Ben daha önce geldiğimde birçok yeri görmüşüm ama şu an ekiple tekrar gezeceğim için çok heyecanlıyım. Şimdi de yemek yemeye geldik hep birlikte. Böyle geleneksel tavuklu bir yemek değil mi hocam?
Andok Jimtang, Andok Jimtak diye geçiyor. Geldi yemeğimiz. Göster istersen yemeği.
Şöyle.
İnanılmaz güzel ve şunun kokusunu almanız lazım.
Şöyle yaparsak belki alırlar.
Kameradan evet.
<laughs>
Kameradan <laughs> hisseder misiniz bilmiyorum ama Kore'ye gelince yine mutlaka yemeniz gereken yemeklerden bir tanesi. Sebze ve tavuklu bir yemek. İçinde ekstra yiyemeyeceğiniz bir şey yok.
Evet. Ve bu deri kemiksiz değil mi hocam?
O yüzden
Kemiksiz söylediniz.
kemiklisi de var, kemiksiz de var. Kemiksiz istediğinizi söyleyin ekstra olarak.
Tamam. Yanına da şöyle pilav aldık. Kimçimiz var ve sulu kimçimiz var.
당근이 먹고 싶어.
고생한데 좀 잘라주세요.
넌 아닌 걸.